Remiz Bey hoş geldiniz. Ne iş yapıyorsunuz? Ben Sakarya Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim, profesör, doktor. Benim lisans mezuniyetim İTÜ. metalürji mühendisliği. Yüksek lisansımı MBA olarak University of Delaware Amerika'da tamamladım. Doktora'yı da İngiltere'de yürüttüm, pazarlama konusunda yaptım. İkinci sorumuz. Bir futbol maçının sonucuna dair gerçekleşebilecek kaç ihtimal vardır? A1 B2 C3 D4 Evet. B2 son kararım. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. Değil mi? 3. İşte berabere mağlubiyet veya galibiyetin ben Sonuç. çünkü Τλκς ευχαριστώ. <laughs> <Teşekkürler. gülüyor>